Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Undyne'le beraberiz arkadaşlar. İki imparator girdik. Bu arada karşı bot lane'de ikisi imparator. Aslında bu maç çok güzel bir imparatorların savaşı şeklinde dönecektir. Çünkü karşı bot da gerçekten Dimnisus da top 10'da ben gibi. Şu an 11 gözüküyor sıralamamız ama arkadaşlar top 10'dan düşmüyoruz. Zaten listeyi açıp kontrol edebilirsiniz. Bu yüzden karşı bot sıkıntı biraz. Bizim botumuz Master ve Grandmaster. Karşının ikisi de İmparator arkadaşlar. Ama biz bu maçı kazanırız. Çünkü pire girdik. Top'ta 2 dakika 2 X'ler taktiğini uyguluyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde efsanevi şekilde elo kasıyoruz. Undyne'da zaten Volibear verdik eline. Gördüğünüz gibi top 10 Volibear oynuyor. Biz de Jax'ımız iyidir top'ta. Bu şekilde yok edebiliriz rakip takımı. Maokai sıkıntı. Singed falan biraz AP demeçleri çok güçlü. O yüzden büyü direncine biraz öncelik göstermemiz gerekecek. Çünkü Kai'Sa bile yeri geldiğinde AP bir hasar vurabiliyor. Bu yüzden buna dikkat edelim dostlar. Bir de video başlamadan bir like'ınızı talep edeyim. Genelde unutuyorsunuz. Unutanların da canı sağ olsun ama şöyle bir başta bir hatırlatma. Şöyle bir 750 bin arkadaşlar. Bu elo'da top 10'da sizler için oynamaya çalışıp video çekiyoruz. Karşılığı olarak da ufak bir like talep ediyoruz. Bayağı da abone sayımızda iyi artış var. Ben zaten aboneyim. Zaten videolara like atıyorum. Ne yapabilirim diyen arkadaşlar için de arkadaşlarına, tanıdıklarına kanalı önerebilirler. Bu da çok güzel bir katkıda bulunmuş olursunuz arkadaşlar ilerlememize. E başlamayacağım, W başlayacağım. Çünkü Singed'da zaten düz vuruşta bir dövüş yapmayız muhtemelen. Bu şekilde Q'suyla gelip bizi orada zehrinde dövmeye çalışır ama ona göre dikkatli oynayacağız arkadaşlar. Trade'lerimizi güzel atacağız. Direkt Ignite'ı vurdum trade'i kaybetsin diye. Çünkü tüm minyon dalgasını ittirdi. Orada bir de trade'i kazansaydı gerçekten bize sıkıntı olurdu. Yani Singed matchup'ını hiç oynamadım bu arada uzun süredir. Rakip oyuncu da muhtemelen Singed'ı bayağı oynayan birisidir ki oynuyor arkadaşlar. Gerçekten çünkü uzun süredir oyunda bile görmüyorum bu çarı. Evet, hızlıca E'mi açtım. Stun'ıma girmedi. Rylai's bittikten sonra daha da sıkıntı yaşayacağız. Evet. Ignite yok. Ghost'u var en azından. Bu yüzden dikkatli oynuyorum. Ignite olsaydı belki de kesebilirdi bizi yani. Çok yüksek bir temel hasarı var gördüğünüz gibi. Acele etmeyelim. Evet, güzel oynadı ama bu sefer stun'ımızdan kaçamadı. Tamam, şu an biz 3 olduk. Şu an biz kesebiliriz onu. Mükemmel. Mecburen geri kaçacak. Q'muzu ve E'mizi bekliyorum. Flashlayıp kesebiliriz onu bu arada. Eğer ki çıkmazsa minyonları kaybedecek ve ya da canını kaybedecek. Her türlü bir şey kaybettireceğiz ona. Çünkü gerçekten artık atabileceği bir skill kalmadı. Evet, şimdi ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Flash bile kullanmadım dostlar. Ya, bu arada ölmesi yine okey. Aa, Maokai <laughs> geldi. Neyse, biz öldük. Gördüğüm an flash'a tıklayabilirdim. En azından flash'ını verdi. Direkt büyü direnci Merkür'ün adımlarını çekelim. Buradan da itemimize yürüyelim.
Singed'a da dikkat edelim arkadaşlar bu arada. Şu an neden orada onu yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü koridora freeze attım. Yani koridoru öyle bir yerde dondurdum ki adamın minyon sayısı daha fazla. Bizim minyon sayımız daha az. Gelmediği sürece mecburen tüm minyonlarım ölecek adamın minyonlarına ve hiçbir şey kazanamayacak. Şöyle trade'lere başlayalım. Evet, güzel oynadı. Yine aynı şekilde E'mi kapatmama izin vermedi ama Q'da basamıyorsunuz çünkü sustur attığı için. Evet. Bayağı agresif bir place. Evet, Undyne'in gelmesi lazım buraya. X-Tal'imizi açtık. Evet, çok güzel. Çok güzel flash'ını attı. Hadi Undyne, tamamla onu. Attı ultiyi ve kesmeyi başardı. İşte Jax top'ı oynayıp tahrip girdiğinizde ve en ufak gank'te rakip oyun nasıl biter bunu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi ikinci barikat düştü ve üçüncü barikatı düşürüyoruz. Dördüncü barikat da sonraki W'mde düşecek. Aşağıda da ölmemeleri çok yeterli. Xtal hala yaşıyor, bunu unutmamamız gerekiyor. Ve hala kule Xtal'e vurmuyor. Tüm barikatlar yok oldu. Bot ölmediği sürece gördüğünüz gibi rakibin oyunu tamamen bitti arkadaşlar. İlk kuleyi açtık. Şu an jungle'ımıza benden ziyade o kadar büyük lead verdik ki gidip istediğini kesebilecek. Bunu kesemeyiz zaten biliyorum. Minyonları kulesinin altına sokmaya çalışıyorum. Sonrasında resete düşeceğiz zaten. Ama çok önde oynuyorsun. Ben seni keserim ki, flash'ım var. Ama tek sıkıntı manam yok. Evet, o yüzden hiç kovalamayacağım arkadaşlar. Ben LoL PC'den öğrendiğim en büyük şey Singed kovalanmaz abi. Kovalayan kaybeder yani. Zaten şampiyonun asıl olayı arkasından koşanları gezdirmek ölmeden. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Undyne'la belki güzel bir şekilde alabilirsek bayağı da inhibitöre doğru da ilerleyebiliriz aslında. Evet, şu an tier 2'ye baskı kuracağım ama çok riskli bölgeler arkadaşlar. Rakip jungle gelecek buraya. Undyne gelirse aslında jungle'ını döneriz. Evet, gelmesi gerekiyor buraya. Kendi jungle'ını bırakacak. Rakip jungle döneceğiz. Flash'ı yok. Bunu kesebilirim zaten öne çıkarsa. Evet, bakıyorum ama resete düştü. Okey, biz de rakip jungle dönelim. Evet, Singed gelmeye çalışıyor ama burayı net şekilde kazanırız. Evet, Karma. Karma. Karma'dan büyük bir hata. Evet, kill'i jungle'ımızı aldı. Çok daha iyi bizim almamızdan. Evet, ona da izin vermeyeceğim oynamasına. Undyne'ı da yaşatalım orada. Ah be, çok kötü flash attık. Çok kötü flash attık. Neyse, ölmeyecek zannetmiştim. Jungle'ımızdan flash'ı yoktu arkadaşlar. Direkt reaksiyon verip yok edeyim dedim ama gerek yokmuş tabii ki. Ama olur. En azından 2 kill almış olduk. Karşılığında botumuz bayağı bir arkadaşlar sıkıntı yaşıyor. Gördüğünüz gibi imparatorların savaşına döndü. Bakalım bot taşıyabilecek mi yoksa top jungle biz mi taşıyacağız? Burada da aslında şunu öğrenmiş olacağız beraber. Ben zaten doğru cevabı biliyorum sürekli yaşadığım için bu matchup'ı ama siz de görün. Bot pre mi daha güçlü yoksa jungle top veya jungle mid press mi daha güçlü? Bunu görelim burada.
Maç sonunda görelim arkadaşlar. Gerçekten sıralamadan bakarsanız bir ara o adam bizim takımımıza Kai'Sa ile 150k vurmuştu. Şaka yapmıyorum. Ben de jungle'da Xin oynuyordum ve taşımıştım maçı ama bir şan atladım, tek attım Kai'Sa'yı, o şekilde kazanabildik fight'ı. Gerçekten böyle takımı o kadar kötüydü ki ama tek başına taşıyordu oyunu gerçekten. Mükemmel bir ADC. Yani hiç lafım yok kendisine gerçekten. Ya burada da dediğimiz gibi bot prem girince mi daha sağlıklı bir verim alabiliyoruz? Yoksa jungle top, jungle mid girince mi? Ya bir de ben jungle oynasam daha iyi verim de alırız arkadaşlar ama top'ta Jax'ım çok iyi gerçekten. Hani çok da iyi dediğim bayağı sınırlarını iyi tanıyorum şampiyonun. Bu yüzden benim top'a geçtiğimde güzel bir jungle oyuncusu aldığımda yanıma arkadaşlarımdan. Mesela bir öncekinde Snorlax'la yapmıştık. Şimdi Undyne'le yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 2K falan gold tip attık neredeyse. Jungle'ımıza da 3K attırdık. Zaten olayımız bu arkadaşlar. Jungle'ımıza ilk kulenin gold'unu verdiğimizde gidip tüm koridorları tarumar ediyor. Jax da bir daha koridorda asla düşmüyor. 2 vs 1 de kesebilecek duruma geliyor. O yüzden oyunu otomatikman kazanmış oluyorsunuz. Dakika 2 XL taktiğini şu an tüm imparatora çıkan oyuncular kullanıyor arkadaşlar. Bu taktik gerçekten şu anda güncelde oyunumuzun en önemli taktiklerinden birisi. Ya XL geldiyse bunu değerlendirmek gerekiyor ki hex geçitleri vesaire gelecek. Çok daha yeni metalar gelecek. Bu yüzden ben biraz daha farmer jungle'ların daha öne geçebileceğini düşünüyorum. Özellikle Shyvana gibi. Evet, burayı değerlendirelim. Evet, volimizi kesiyorlar. Çok güzel ölmedi voli. Ve Kai'Sa'yı kesmeyi başardı. Hemen hasarını tamamlamak için yardım edelim. Çok içeriye girdik. Çok güzel. Suena'yı da biz kapatalım. Onu da keseriz. W. Q'm gelecek. Ama Sivir kill'i almayı başardı. <coughs> Süperdi arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi jungle'ımızla beraber karşı botu düşürmeyi başardık. Bir canı kaldı aslında. Biraz da şans faktörleri de etkin tabii ki burada. Hemen buraya alıp çıkalım. Kai'Sa buraya gelecek çünkü adım gibi eminim. Evet, geldi. Ama bizim Voli sakın deneme Undyne onu. Sakın deneme onu. <coughs> Direkt çıkacağım. <coughs> Güzel. Ölmedik en azından. 9 kill katkımız var bu arada 10 üzerinden. Top lane'de arkadaşlar. Jungle değiliz biz. Evet, Maokai'den garip bir flash falan geldi. Anlamadım onu. Evet, Kai'Sa bu kuleyi açmaya mı çalışacak? Evet, Kai'Sa bu kuleyi açmaya çalışıyor. Ama arkamızda bir Nami desteği geldi. Burayı vermeyelim. Çok güzel girdik Undyne'la. Hemen tamamlamaya gideceğim oraya. Çok güzel. Support düştü. ADC de çok yaşamaz. Çok güzel. Stun'ı vurmayı başardık. Beni kesebilecek mi? Beni de kesemedi. Aa, ben orada düştüm. Biraz trolledik orayı.
Undyne kesebilir bu arada onları çünkü yanında takım arkadaşlarımız geldi arkadaşlar. Jungle'ımız düşmüyor gerçekten. Volibear'ı çok güzel oynadık bu arada. Early game'de aldığı lead'den sonra arkadaş da çok güzel tamamladı şampiyonu. Bayağı güzel oldu bu arada. Hala 14'te 11 kill katkımız var. Muazzam bir derecede. Güzel arkadaşlar. Yerimizi korumamız lazım top 10'da. Hatta top 5'e doğru kasmaya çalışacağız biliyorsunuz. Birkaç sınavlar vesaire derken çok müsait değildim ama kasmaya başlayacağım. Biraz da uyku düzeni falan sıkıntı oluyor biliyorsunuz. Şu karşı ADC'ye taşıtmayalım da. Çok ayar oluyorum arkadaşlar. Eşit elodaki bir oyuncuya kaybedince gerçekten ayar oluyorum. Çünkü benden üst eloda değil. Takım diff'ten vesaire oluyor, kaybedilebiliyor. Sevmiyorum böyle olmasını. O yüzden genelde kazanmaya çalışırım ve biraz daha tryhard oynarım. Bu maç garantiye oynuyorum mesela. Tabii ki o yukarıda yaptığım hareket trolldü ama Singed yine kesebilirdi gördüğüm kadarıyla bizi. Evet, gelecek mi Kai'Sa buraya? Geldi. Yanlışlıkla atladım ama arkamda iki kişi olduğu için. Hadi Voli. Hadi Voli. Çok iyi. Abi adamın attığı ultiye bak. Direkt Nami'yi kesme odaklı. Çok güzel. Kesmeyi başardık. Voli arkada 1 ve 2-3 falan atıyor. 5 atıyor arkada. Ölmesin bari. Güzel shutdown var çünkü çocuğun üzerinde. Evet, kuleyi açacağım ben burada, ilk hedefim. Evet, şimdi gel bakalım buraya. Evet, çok güzel. Bunu da kesmeyi başardık. Voli ölürse Nami'ye falan ölse daha iyiydi. Evet, Singed de öldü. O da kötü değil bu arada. Singed de acayip etkili bir şampiyon değil. En azından Kai'Sa'ya vermedi shutdown'unu. Bayağı güzel bir shutdown bıraktı çünkü. Brand'in de çıkması gerekiyor buradan. Bayağı iyi gidiyoruz ya. Şu an kusursuz oynuyoruz. Aklın sonu almamın sebebi çok AP ağırlıklı rakip takım. Hatta buradan sonra da arkadaşlar direkt doğanın kudreti gidelim. Biraz daha off tank bir şekilde hasarımızı atalım. Zaten Vadiyaran aldığımız için arkadaşlar bir sonraki item olarak zaten hasarımızı atacağız late game'de. O yüzden şu an ölmemeye bakalım. Zaten aklın sonundan da büyü direnci alıyoruz. Botu da büyü direnci aldık. Bizi kesmeleri bayağı bir zor olacaktır. Evet, yukarıdan çıktılar muhtemelen bizim gelebileceğimizi tahmin ederek. Kimse gelmiyor deyip çıkmadan, kuleye almadan adamlar. Aslında alsalar da ölmezlerdi gibi ya. Bak ben bunu hata olarak yazarım Kai'Sa'ya. Çünkü alsalardı çıkabilirlerdi. 5 kişi kapanmayız oraya. Çünkü mantıken midde bir iki kişi gözüküyordu. Ejder çıkmış. Jungle no side'da gezmesi gerekiyor. Evet, şu an geliyorlar ama. Tabii çıkacağım. Evet, 4 kişi geldiler bu arada. Buraya bir destek ya da diğer kuleye gitmeleri lazım. Ben jungle olsaydım şu anda Voli gibi yukarıya çıkmazdım ama sağ taraftan tier 2 açardım. Her zaman cross map oyunu kazandırır dostlar.
Bunu da Undyne'ın hatalı hamlesi olarak görüyorum. Nami'den mükemmel bir ulti geldi. Maokai çok güzel açtı ultisini. Çok güzel. Singed'a W'muzu vurduk. Flash'ım var. Yakalayabilirsek onları düzgün bir pozisyonda atlayabilirim. Evet, güzel bir pozisyon gibi. Evet, gel buraya. Çok güzel attım stun'ı. Ultimi de mükemmel açtım. Ama tamamlayıcı bir hasar olmasa da Maokai'nin falan flash'ını aldık. Evet, Kai'Sa kill aldı ama öldü. Word değil bence. Brand'i kesti çünkü. Beni ya da Volibear'ı kesseydi Word diyebilirdim ama ya Brand'i kesmek için ölmesini Word bulmadım. O da biraz tilt oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jungle'ı ve top'ı bizim jungle'ımız top'ımız kadar iyi olmadığı için bot oyunu taşıyamıyor arkadaşlar. Ya bu maçı kazanmaları artık bu dakikadan sonra çok zor gözüküyor açıkçası. Ya şimdi Doğan'ın kudretini bitireceğim. Ondan sonra Gargoyle alabilirim. Vadi Yaran alacağım. Osu busu derken zaten bana vuramayacak arkadaşlar o Kai'Sa'yı ben yanımda supportuyla beraber keseceğim. Ki karma artı Janna'sı var. Gerçekten güçlü bir durumda ama ya ikisiyle beraber kesebilirim. Ki Volibear hakeza arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişi üstlerine kapandığımızda bir şey yapamıyorlar. Çünkü jungle'ları iyi değil arkadaşlar. Bu yüzden benim şahsi önerim sizlere ilk yükselmek için özellikle jungle'sız girmemeye çalışın. Yani jungle gerçekten iyiyse oyunu kapatırsınız. Bunu da aynı kesti. 3 kişi arasında kesti abi jungle'ımızı. Şu an en ileride olan oyuncumuzu kesti. Gerçekten bu adamın oyunculuğu çok güzel ama yine de jungle top çok daha baskın. Geldim buradan bir kule daha açacağım şimdi. İnhibitöre yürüyebilirim ama muhtemelen açamayacağım için tier 2'yi açmayı tercih edeceğim. Çünkü Janna Singed Q'larıyla, skill'leriyle çok rahat temizleyeceklerdir. Bir de red çalarsak buradan çok tatlı olur. Sivir çalmaya gelme, bu benim. <laughs> Q sallıyor. Alacağım bunu maalesef. Evet, güzel. Maokai sinir olmuş ama kesemez beni burada. Ultim var daha. Evet, gördüğünüz gibi ultimi de açtım. Gel bakalım buraya Singed. Hadi Q Q Q Q. Evet, buraya çok içe girmeyeceğim. Az önce Undyne'ın yaşadığı senaryonun aynısını yaşamak istemiyorum Kai'Sa tarafından. Ulti süren bittikten sonra da sıkıntı zaten. Şu an bizimkiler Nash alsın, biz de side'ı pushlayalım. Bizim bildiğiniz gibi pasif siteyi alamadığımız için canavarlara hasarımız çok yüksek değil. Şuna vurabilirim ya ben. Evet, gel bakalım buraya. Evet. Direkt şey açtı. Q ver, Q ver. Tamam. Süper. Pire ile girince abi başka adam olsa base'e atar gider. Umrunda olmaz. İzlemez map'i. Pire girdiğimiz için bak takım arkadaşımız Q verdi bize. Bu arada E'mizi kapatacağımız sıra supportları gördüğünüz gibi Banshee almış ve Banshee verdi. O yüzden stun yemedi. Gerçekten yüksek elo'nun oyuncusu her yerde belli ediyor kendini arkadaşlar. Şu kuleyi E ile kapatıp vermemeye çalışacağım. Güzel, vermedik. Yani E'mizi tam kapatacağımız sıra verdi. Öncesinde verseydi ona göre oynardım. Gerçekten yüksek elo oyuncusu farklı oluyor arkadaşlar. Rakip bot gerçekten çiçek gibi ama Hamlelerimize karşılık veremiyorlar. Şu anda çok temiz bir oyun oynuyoruz açıkçası. Top lane'de 16 kill katkısı kolay kolay göremezsiniz bu arada. Şunu da alalım. Mükemmel. Şu an baskımıza devam edeceğim. Aşağıda Janna'yı kesmeyi başardı Voli. Umarım Kai'Sa'ları doğuramaz orayı. Biz inhibitöre tam rush devam edelim. Evet, ne yapıyor? Manası bitmiş. Ölecek, evet. Manası bittiyse ölür. Evet, süper. Karma ne yapıyor? Karma ne yapıyor? Evet, flash'ı atacaktım da fena slow yedik. Karmayı da kesmek istiyorum oyunu bitirmeden açıkçası. Gel bakalım. Evet, flash attı maalesef. Onu kesemiyoruz. Ölmek, ölme ölme, bitir. Mükemmel abi. Arkadaşlar güzel maçtı. Çok daha iyi maçlar gelecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yüksek elo maçlarına devam edeceğiz. Çatır çatır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 133 puana ulaştık. Mükemmel. Arada düşüyoruz çıkıyoruz ama evet. 23 kill katkısıyla jungle'ımıza verdi MVP'yi. Bizim de 17 kill katkımız var. Gold'umuz da 14.800. Güzel hasar top lane'e göre. Rünler de bu şekilde.